Bütün öngörülerinin gerçekleşeceğini biliyordum. Bu mektupta neler yazdığını biliyor musun?
Evet efendim, biliyorum. 5 yıl önce bu salonda sizin huzurunuzda Yüzarsif Hazretleri kahinlerin buğday stoklamak suretiyle yenilgilerine zemin hazırlayacaklarını buyurmuşlardı efendim.
Burada kahinlerin 5 yıl önce buğday stoklamaya başladıkları ve şu anda buğdaylarının çürümüş olması gerektiği yazıyor.
Çok dikkatli olmak zorundayız Kral Hazretleri. Bu buğdayları gizlice imha etmelerine izin vermemeliyiz.
Halk rahiplerin kendilerine ait buğdayları ne hale getirdiğinden haberdar olmalı.
Buğdaylar çürümüşse halk bu ihanetten haberdar olmalı efendim.
Öncelikle gizlice gözetleyelim. Ve buğdayları ne zaman imha edeceklerini görelim.
Doğruymuş efendim. Bütün ambarları gezdik. Bütün buğdaylar çürümüş. Tüketilmesi mümkün değil.
Ambardaki memurlar uyuyor muydu? Niçin bize haber vermediler? Önleyebilirdik bunu.
Bunlar tahıl ambarları. Yıllar önce onları mühürlemiştik. Kıtlıktan önce onları kullanmayacaktık. Tesadüfen bozulduklarını fark ettik. Ne yazık ki buğdayın 2 yıldan fazla dayanamayacağını bilmiyorduk.
Bizim gördüğümüz buğdaylar 2-3 yıldır çürükmüş.
Peki onlardan hiç mi yararlanamayız?
Mümkün değil efendim. Bırakın insanları, onları hayvanlar bile yemez.
Hepsini dökün. Halk bu buğdayları görmemeli. Devlet memurlarının da bundan haberdar olmamasına dikkat edin. Yüzarsif bu durumu öğrenirse hepimizi rezil rüsva eder. Gece tedbirinizi alarak hepsini Nil'e dökün.
Niçin buğdayları Nil'e döküyorlar?
Bunlar çıldırmış olmalı.
Hemen hemen herkesin buğday topladığı bir dönemde bu da neyin nesi böyle?
Komutan Hurem Hop huzura çıkmak istiyorlar.
Zamansız rahatsız ettiğim için beni bağışlayın. İskeledeki askerlerimiz kahinlerin Nil'e buğday döktüklerini rapor ettiler. Bilmeniz iyi olur diye düşündüm.
Evet, iyi oldu. Hem de çok iyi oldu. Bana Yüzarsif Hazretlerinin danışmanı Malik'i çağırın. Halk kahinlerin bu yaptıklarını bilmeli. Bana kalırsa bir şekilde Yüzarsif Hazretleri buğdayların bugünlerde bozulacağını öğrenmiş.
Beni istemişsiniz efendim.
Az önce komutan Huremhop kahinlerin Nil'e buğday döktükleri haberini getirdi. Tanık olmaları için halkı da yanınıza alarak iskeleye gidin.
Bu elimize geçen en iyi fırsat. Tapınak rahiplerinin emeklerine ne yaptığını halkın görmesini istiyoruz.
Yüzarsif Hazretlerinin söyledikleri ne kadar da çabuk gerçekleşti.
Elini çabuk tut. Bakalım neler olacak.
Hey! Size diyorum. Ne yapıyorsunuz orada?
Neden bu buğdayları Nil'e döküyorsunuz?
Siz halkın yanında mısınız yoksa halkın düşmanı mısınız?
Mısır kıtlıkla karşı karşıya iken sizler buğdayımızı mı imha ediyorsunuz?
Mahvoldu. Daha kötüsü olamazdı.
Şerefimiz iki paralık oldu.
Yuzarsif Hazretlerinin söylediklerinin doğru olacağını tahmin etmiyordum.
Gidelim. Bu bakışlara daha fazla tahammül edemeyeceğim. Gidelim buradan. Hadi gidelim.
Bu buğdaylar çürümüş.
Bu buğdaylar kurtlanmış, kararmış.
Bu krizde hepimizin, halkın ekmeğini yok ettiler.
Ambarda depoladıkları bütün buğdaylar çürüdüğü için onları imha etmek zorundalar. Ancak halktan çekindikleri için bu işi gece yapıyorlar. Bakın, buğdaylara bakın. Kahinlerin halkın hizmetkarı olmaları gerekmez mi?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.